Hepinize merhaba kıymetli hanımlar, tekrar birlikteyiz. Papatyalı motif örmüştüm bir önceki videomda, kanalımda bulabilirsiniz. Bu motifi ikisini üst üste koyarak bir tane kese haline getireceğim. Kenarlarını güzelce tığlayacağız motifimizin, baştan sona U şeklinde tığlayacağız ve bütün trabzanlardaki yuvalar karşılıklı gelecek. Öncelikle bir tane zincir çekerek ilmek oluşturuyoruz ve motifimizin köşe kısmından bağlıyoruz güzelce. Şimdi bütün trabzanlarımızın üzerindeki yuvalar karşılıklı gelecek şekilde sık iğne yöntemiyle kapatıyoruz. İkisini birbirinin üzerine bağlamış oluyoruz yani. Sık iğne yöntemiyle tığımızın üzerine hiç dolamıyoruz. Böyle sırasıyla karşılıklı gelecek şekilde boşluklardan tığımızı geçirip sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Zaten motifi örerken sayıları aynı olduğu için karşılıklı denk geliyor. Bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz ve tekrar köşeye geldik. Köşe zaten köşeyi dönerken motif yapımında ikişer zincirle dönmüştük. O iki zincirin üzerine iki tane sık iğne yapıp köşemizi dönmüş oluyoruz ve hemen yanındaki boşluklardan tığlamaya devam ediyoruz kenarımızı. Karşılıklı boşluklardan girerek tığlıyoruz. Evet arkadaşlar, U şeklinde böyle bir kenarı açık kalacak şekilde güzelce tığladık. Şimdi bu kırmızının üzerine aynı renkle trabzan yapacağız. 3 zincirle yükseldik. Şimdi trabzanlarımızı sırayla yapıyoruz arkadaşlar. Kırmızı trabzanlarımızın üzerine böyle açık renk ipimizle devam ediyoruz. Hepsinin üzerine birer kere batarak devam edeceğiz. Kesemizin ağız kısmı burası. Çok güzel olacak. Evet, harika bir şekilde trabzanlarımızı yaptık ve birleştiriyoruz şimdi.
Evet, uç uca birleştiriyoruz ve tekrar 3 zincirle yukarı çıkacağız. Bakın çok güzel oldu. Şimdi 3 zincirle yukarıya doğru çıkıyoruz. Bu sıramızda delikli bir form oluşturacağız bağcıkların geçmesi için. O yüzden 4 zincir çektik. 3 zincirle yükseldik. Bir zincir boşluk için alttan bir tane boşluk atlayıp hemen yanındakine batıyoruz ki boşluk kalsın. Az önce her sıraya trabzan yapmıştık. Şimdi bir tane yapıyoruz, bir tane yapmıyoruz. Bir boşluk bırakıyoruz. Bir tane atlayıp diğerine, diğer trabzanın üzerine trabzan yaptık. Ve böyle delikli bir form oluşmuş olacak ki kesemizin iplerini güzel rahatlıkla geçirebilelim. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağız arkadaşlar. Evet, böyle atlaya atlaya sıramızı bitirdik ve birleştiriyoruz. Yine 3 zincirle yukarı çıkıyoruz ve ilk sırada yaptığımız gibi aynen hepsinin üzerine trabzanla dolduruyoruz. Boşluğa da bir tane, trabzanın üzerine de bir tane trabzan yaparak yine sık bir trabzan sıramız oluşacak. Delikli sıramız arada kalmış olacak bu şekilde. Ve burayı da bitirip ekliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi şu minik kirpik oyaları yapacağız. Onun için sık iğne ile kaydırıyoruz. Bir tane daha sık iğne. Yani iki tane sık iğne yaptık. Şimdi 3 tane zincir çekip sık iğnelerimizin arasına geri döneceğiz ve ikisinin ortasından ipimizi dolaştırıp öreceğiz. Tekrar sıradaki trabzanın içine batarak bir sık iğne, iki sık iğne, 3 zincir ve geri dönüp iki trabzanımızın arasına batıyoruz. Bu da çok kolay bir işlem. Çok da güzel duruyor, şirin duruyor. Evet, sıradaki trabzanımızın üzerindeki yuvaya bir sık iğne yaptık. İkinci sık iğneyi yaptık. 3 zincir çekiyoruz ve geri dönüp iki sık iğnemizin arasına bağlıyoruz ve bu şekilde devam ediyoruz.
Evet, sıra sonuna geldik. Burada ipimizi sağlamlaştırıp koparacağız arkadaşlar. Keselim ipimizi ve bu ipimizi içeride saklıyoruz. Alex yanımdan geçti yine. El işi yaparken ben hiç durmuyor. Hep yanımda dolaşıyor. İplerle de oynamayı seviyor. Evet arkadaşlar, 2-3 yerden ipimizi sağlamlaştırıp keseceğiz. Evet, güzelce sağlamlaştırdık ve kestik. Kesemizin kenar içinde kalıyor zaten. Çok sıkıntı olmayacak, elimize değmeyecek. Arkadaşlar bağcık yapmaya geçiyoruz. Bağcık yapmak için şöyle belli bir miktar zincir çektim. Herhangi bir ölçüsü yok. İşte kesenin kenarlarından sarkacak kadar. Evet, ölçtük. Bu kadarı benim için yeterli diye ben bu kadar zincir çektim. Ve ipimin ucunu biraz uzun bırakıyorum. Kesemin ucundaki şu minik çiçek kısmını oluşturmak için bir tarafını uzun bıraktım ipin. Diğer tarafını kesebilirsiniz. Başlarken öyle zincire biraz uzun bırakmışım ben ama. Şimdi arkadaşlar bu zinciri geçireceğiz kesemize. Asansörlü teknik uyguluyoruz. Yani iki tane zincir geçirip sağlı sollu çektiğimiz zaman büzülecek kesemiz. Ve iki tane zincirimizi ördük. Ayrı ayrı iki tane zincir. Uçlarında da uzun ip bıraktık bir miktar. Şimdi geçirmeye başlıyorum. Zincirimizi geçirirken tığımızın yardımıyla zincirimizi bu şekilde boşluklardan geçireceğiz. Evet. Bir tane trabzan altta kalacak, bir tane trabzan üstte kalacak şekilde böyle sırasıyla geçiriyoruz arkadaşlar.
Geçirme işlemini tamamladık tek tarafında. Şimdi arkadaşlar bıraktığımız uzun ip vardı zincirimizin bitiminde. Onunla çiçeklerimizi yapacağız minik minik uçlara. Boncuk da takabilirsiniz. Burada illaki çiçek yapmak zorunda değilsiniz. Buraya küçük bir yuva oluşturacağım ve o yuvanın içine zincir çekip batacağım sadece arkadaşlar. Çok basit bir yöntem. Minik bir yuva oluşturdum oraya ve zincir çekip batacağım. Şu ipimi de keseyim. Evet. 6-7 zincir çekip gönlünüze göre bu yuvanın içine batabilirsiniz. Ben 5 kez batıyorum. Minik bir çiçek oluşmuş oldu yani bu uçta. Kordonumuz kaçmasın diye öyle güzel bir çiçek. Boncuk takınca da şık oluyor gerçekten. Şu an elimde ipin geçebileceği boncuk olmadığı için takamadım. Ve böyle bir şey aklıma geldi. Şimdi diğer zinciri takacağız arkadaşlar. Onu da kesemizin diğer tarafından takıyoruz. Karşılıklı takmış olacağız yani. Asansör tekniği bahsettiğim gibi. Yine aynı zincirin yani bir önceki bağcığın üzerinden bunu da böyle geçiriyoruz. Evet arkadaşlar, bu tarafı çok ayrıntılı göstermeyeceğim. Bir öncekinde zaten çiçeğin yapımını vesaire görmüştük. Şimdi diğer tarafını da karşılıklı takıyoruz. İki taraftan da böyle güzel çiçekli bağcıklarımız oluştu ve büzdürüyoruz kesemizi. Çok rahat asansör tekniği kullandık. Harika bir şekilde büzüldü. Bakar mısınız ne kadar tatlı oldu. Herkese hediye edebilirsiniz. Ben yeğenlerime hediye etmiştim bu keselerden. Çok güzel. İçine güzel değerli şeyler koyup onlara hediye edebilirsiniz. Şeker koyup torunlarınıza hediye edebilirsiniz. Bu yöntem hoşunuza gittiyse sevdiklerinizle WhatsApp'tan paylaşın arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim hepinize. Sevgiler, çok selamlar.